Put your fucking hands up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Komik. Bugün sizlerle birlikte eee, ne yapıyoruz? Bugün size bir yani şimdi şimdi Google Play'e girdiğimizde e, bazen şöyle bir şey çıkıyor. Kimlik doğrulama gerekli diye. Bu sorun nasıl çözülür? E, bu sorun çok basit aslında, bu sorunu çözmek. Hemen ayarları giriyoruz. Genel bölümünden e, uygulama yöneticisine. Bu kısa bir video olacak arkadaşlar bu arada. Hızlıca gösterip videoyu kapatacağım. Ee, oradan da Google Play Store'a, buradan veriyi sil dediğimizde arkadaşlar, ben bir daha sileyim isterseniz. Ee, oluyor yani, düzeliyor. Bu kimlik doğrulama sorunu düzeliyor. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. İyi günler, oyunlar.